Merhaba arkadaşlar, ben Genco. Terraria'nın ikinci bölümünü çekiyorum şu anda. Ne diyeyim? Başladık yani Terraria'nın ikinci bölümüne. Ve yine ayı tuttum. Geçenki gibi, geçen bölüm gibi ayı tuttum ve fırlattım. Tamam. Single player Genco, hatırladığınız gibi kankiler diye bir tane açmıştım. Çok salakça bir isimdi. Yapabileceğim bir şey yok. Bundan sonra. En son neler olmuştu? Vallahi hiç şu anda uğraşamam neler olduğunu anlatmakla. Bir önceki videoyu izleyebilirsiniz direkt. Hiç yani uğraştırmayın beni. Terraria, güneşi tuttum. Güneşi tuttum. Oo, hava kararmış. Hava kararmış ama bir dakika. Bizim evimiz neredeydi? Lan ev nerede? Ev nerede? Ha, bu burada. Bu buradaysa ev de buradadır. İşte burada. Bu kimdi? Cody. Cody. Vay Cody guy. Cody Cody. Evimiz. En son üst kısmı taşırmıştık. Çok değişik şeyler olmuştu. Ha arkadaşlar, bu arada tekrardan uyarımı yapayım. Bir yerden ses gelirse hiç aldırış etmeyin. Direkt konsantrenizi bana verin. Şimdi ESC ne yapacak? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şu wood wall'lardan yapacağım. Şuraya koyacağım. 3 yapacağım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Terraria ile ilgili gerçekten çok az şey biliyorum. Hani hiç usta değilim Terraria'da. Şimdi tamam. Burayı kapattık böyle. Bu arkayı kapatamadım nedense. Nedenini hala anlamış değilim. Ve Bunny. Hey Bunny. Hey Bunny. Hey Bunny. Gel buraya. Şop şop şop. Oo, tek aldım. Tek de aldım Bunny'yi. Burada bir tane daha Bunny var. Bunny Bunny. Çok tatlı Bunny'ler var burada. Çok tatlı Bunny'ler. Geber Bunny. Onu da tek de aldım. Oha. Oha, bir şey oldu. Ne oluyor lan? Şurada yatak yapabiliyor muyuz ya? Yatak yapalım. Yatak yapacağım ben. Yuh ya, furnace bile yapılıyor, bir yatak yapılmıyor. Furnace'imizi şuraya koyabiliyor muyuz? Koydum şuraya furnace'i. Bu furnace'te copper coin yaptık. Vallahi bilmiyorum, copper coin yaptık. Başka ne yapabiliriz?
Copper Black de ben yatak yapamıyor muyum yoksa? Aha zombi. Kapıyı kırıyor şerefsiz. Lan o babanın kapısı mı? Babanın kapısı mı senin o? Babanın kapısı mı o? Babanın kapısı mı? Babanın kapısı mı? Babanın kapısı mı? Vay şerefsiz, vay şerefsiz. Babanın kapısı mı ha? Babanın mı? Babanın malı mı lan vuruyorsun? Öyle yersin işte. Ne yediğini şu an söylemiyorum. Burada da var bir tane zombi. Ne yapıyorsun lan sen orada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şimdi Pickaxe power, critical change falan filan. Ne yapıyorum ben ya? Manyadı bizi. Ben ne yapacaktım? Biraz ağaç keseyim. Zarar gelmez ağaç kesmekten. Sanırım. Şöyle dibine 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 dibine. İlk önce Terraria'ya başladığımda böyle ilk oynayışımdı. İlk oynayışım bayağı bir kötüydü yani. Hani ağaç kesemiyordum ilk oynayışımda. Hani tahtayı mahtayı alıyordum, baltayı alıyordum. Yalnız ağaca vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Ben de ağacı tutmadığımı fark ettim. Ya Cody ne yapıyorsun oğlum sen? Bak ben bununla mı vuracağım şimdi? Ulan Cody, ulan Cody, ulan Cody, ulan Cody. Her şey senin yüzünden şerefsiz Cody. Sıkış lan orada. Sıkış lan köpek. Ölürsün. <clears throat> İçeride zombi atıkları var. Kayboldu tamam. Güzel güzelim ağaç kes. Güzel güzel ağaç kesiyordum. Ağacı kesmemin içine ettiniz ya. Lan yine zombi. Cody kaç Cody. Lan lan lan. Cody sen de ne yapıyorsun oğlum? Bilerek dayak yiyorsun sen de. Oğlum ya bak. Cody ne kadar salak ya. Kapıyı kapatıyorsun, kapıyı açıyor. Cody seni baban mı doğurdu? Crafting. Tamam. Çık dışarıda dolaş biraz. Çık bir şeyler bul. Ben mi yapacağım hep? Güzel ev yapmışım bir tane burada. Karanlık da buraya bir meşale koyalım ya. Sıfıra basacağım. Sıfır. Ha şöyle meşaleyle dolaşalım. Oha göz var. Göz var. Göze geldik. Nazara geldik. Kaç. Ne oldu koçum sen de? Sen de kalırsın öyle. Gel gel gir içeri gir. İçeri gir gel. O bu içeri girerse biz geberebiliriz ama. Salak içeri de giremiyor gerizekalı. Gel lan buraya. Bunu en iyi böyle bununla öldürülür bence.
Bunun kaç canı var ya? 60 canı var şerefsizin ya. Oğlum gel lan buraya, yeter. Bütün bölümü seninle mi uğraşacağız ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar, 2 dakika çıkmam gerekti. Şu anda sebebi önemli değil. Devam ediyoruz. Şu gözü öldürmekte kalmıştık en son. Ve ben hala öldüremedim o şerefsiz gözü. Gel lan buraya. Demon Eye. Demon Eye. Hüseyin. Hüseyin gel buraya Hüseyin. Lan gelsene oğlum. Adamı hasta etmek için mi doğdun sen? Kaç canı kaldı bu şerefsizin? 21 canı var adamın ya. Öl lan öl. <clears throat> Öl bak, ağzıma yanlış yanlış kelimeler geliyor şimdi. Ölsene. Lan. Lan şimdi buldum seni. Şimdi. Şimdi elledim seni. Şimdi elledim seni. Gel şimdi elledim seni. Gel lan buraya. Kaç canın kaldı senin? 5 canın mı kaldı senin? Öl lan. Öl lan şerefsiz, öl. Öl. Geber. Ok. Tamam, burada bir zombi var. Bu hala koşuyor burada ya. Malak zombi. <laughs> Şimdi crafting'de ne yapılabilir burada? Bu wooden, bu ne? Bu ne? Sing, sing, sing. Ne bu sing? İşte tabela gibi bir şey herhalde. Ben niye koymuyor? Ha, koyduk. Ne yazayım? Burası. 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 Genco'nun. Bakın kesme işaretlerinize dikkat ediyorum. Türkçem 5 benim, biliyor musunuz? Burası Genco'nun mekanı. Mekanı. Zombiler ve gözler hariç herkes girebilir. Tamam.
Ne yazıyor? Tamam. Burası Genco'nun mekanı. Tamamdır. Burası benim mekanım. Zombiler ve gözler. Başka yaratık var mıydı zombiden ve gözden? Tavşanlar girebilir. Bir de bosslar var galiba oyunda. Öyle bir şeyler olduğunu duymuştum. Şimdi şu Wooden Hammer'dan yapmak istiyorum öncelikle. İşime yarayacağını düşünüyorum. Ne işe yarıyormuş Wooden Hammer? Ha tamam, bu Hammer'ı kullanırım ben. Oha, ne oldu, bir şey oldu. Tamam. Şeye gireceğim. Maden açacağım bir tane. Madene gireceğim. Slim. Annesi Slim. Ne yapıyorsun lan? Anasını öldürdüm. Lan. Şerefsiz. Ha bakın ne yapacağımı buldum galiba. Galiba ne yapacağımı buldum adamım. Kadınım. Gerçekten de bulmuşum. Buralara böyle hammer sallayacağız buralara. Hammer sallamak lazımmış buralara. Buranın sadece bir sağlam bir hammer'a ihtiyacı varmış. Ve bu hammer da benim. Yani benim hammer'ım. Şu üst taraf şekil olmuş ya. Güzel olsun, orası kalsın. Burası biraz ev dekoratifliğiyle uğraşıyoruz. Evin dekorasyonuyla. Wood wall. Lan furnace'i kırdım. Güzel furnace gitti. Fırın gitti, fırın. Tamam. Şimdi fırını koyalım şuradan. Sıfır. Fırını yine aynı yere. Başka ne vardı? O şey yapacağız işte. Şu wooden wall'la kapatacağız şuraları. Lan wooden wall'u seç. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ha bu arada arkadaşlar bir sürü oyunun videosunu çekiyorum bildiğiniz gibi. Şu anda Mount and Blade'le Game Dev Tycoon'un şeyleri var. Yani koydum YouTube sayfamıza. Hani oradan hepsini izleyebilirsiniz. Yakında daha çok arttıracağım seriyi. Gittikçe artacak seri ama tabi bu serinin artmasını da beğeniler etkiliyor. Ve abonelikler etkiliyor. Hani çünkü insan bir süre sonra şöyle diyor. Ha beğeni yok zaten, şey de yok. Şey de yok işte. Beğeni yok, abone de yok. Niye boş boşuna konuşasın ki bir saat boyunca diyorlar insan. İşte böyle bir şeyler. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Lan hammer, hammer. Öldüm ha, tamam. Aynen böyle işte arkadaşlar. I'm here falan filan diyor. Şimdi aha şurada lav gördüm sanki. Lav var aşağıda. Şuradan bir maden açacağım. Neyle açacağım? Bununla. Evet arkadaşlar, <laughs> yine devam ediyorum. Yine durdurmak zorunda kaldım. İçeriden bir sürü ses geldi, videodan rahatsız olmayın diye. Hemen 2 dakikalığına durdurup bir uyarı yaptım aileme. Yani dersiniz yorumlarda niye tek başına çekmiyorsun videoyu diye. Valla tek başıma bir an bulsam bütün gün video çekmeme ayıracağım. Gel lan buraya Slim, gel lan buraya Slim. 4 blok. Şimdi benim buradan nasıl çıkacağım? Benim bir yol yapmam lazım buradan çıkmak için. Ha, göz gördüm. Göz gördüm. O göze bulaşmadan şöyle aşağı inebilir miyiz acaba? Sallıyorum kazmamı nereye gelirse oraya. Tamam, şöyle bir şeyler. Şöyle bir şeyler. Şuraya bir tane şey koyalım. Eğer burayı kazarsam bittim demektir. Şimdi buraya bir tahta koyalım. 5. Şöyle. Bu oyunda merdiven falan yapılıyordur büyük bir ihtimalle de ben nasıl yapıldığını gerçekten hiç bilmiyorum. Niye koyamıyorum? Kazmak mı gerekiyor? Koyamıyorum. Ben niye koyamıyorum? Allah Allah. Ben ne yapacağım burada? Ben ne yapacağım burada? Bari şöyle bir merdiven yapmayı dene. Ya salak işte. Oğlum Cody, sende beyin yok mu ya? Sen beyin yerine kıyma mı taşıyorsun ya? Gelme. Gelme. Zekasız. Beyinsiz. Kıyma taşıyor kafasında. Evet arkadaşlar, bu bölümde pek bir şey yapmadık. Ve 2 dakika sonra bitireceğim videoyu. Lan hadi. Ne yapayım? Neyse şöyle bir inelim de.
Şurada bir kavga yapalım. Burada bir kavga. Oha, suya düştük. Nasıl çıkacağım ben sudan? Nasıl çıkacağım sudan? Ölüyor muyuz suda? Sıfır. Ha tamam. Oh, korktum be. Oh be, tamam. Rahatladım ya. Vallahi korktum. Aha. Wooden arrow çıktı. Burada can da varmış ha. İyi yırttık yine. Vay fish. Fish var burada. Allah. Yine düştük bir yere. Şu. Vallahi ben şu gözden bir kurtulmam lazım. Gözlere geldik ya. Şurada bir sandık gördüm sanki. Şunları alalım. Bu suyu falan boşaltamıyor muyuz ya? Ya ben ne yapacağım burada? Tamam arkadaşlar, ben burada ne yapacağımı bulurum. Bir şekilde yukarı çıkarım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube sayfamıza abone olmayı unutmayın. Ve Facebook sayfamızda beğenmenizi tavsiye ederim. Seriler tamamıyla devam edecek. Hiç devam etmeyecek diye düşünmeyin. İyi günler.